Ya çocuklar içeride oynuyorlar. Şimdi onlara bir sürpriz yapacağım. Bakalım ne hissedecekler. Ya Buğra ne getirdim ben? Bu ne?
Aa, şeker.
Bu ne? Buğra bu ne?
Pasta.
Pasta değil bu, şeker. Siz hamur dökmüşsünüz buralara ya. Buğra kim yaptı bunu? Kim döktü bu şeker, bu hamurları buraya? Kim dağıttı burayı? Sen mi yaptın, abi mi yaptı? Metin Ali yaptı.
Ne?
Sen Buğra bu hamurları kim getirdi buraya döktü? Kim yaptı bunu? Metin Ali sen mi yaptın?
Yok.
Kim? Buğra? Bence Buğra. Aa, Buğra Metin Ali seni gösteriyor Metin Ali.
Ne?
Hanginiz çabuk itiraf edin. Bu hamurları kim getirdi buraya?
Buğra yaptı.
Buğra? Bu hamurları kim getirdi döktü buranın üstüne? Bir söyler misin?
Metin.
Metin yapmış.
Yalan söyleme, sen yaptın.
Hayır sen yapmışsın.
O yaptı.
Siz bu hamurlarla ne yapıyorsunuz Buğra? Ne yapıyorsunuz?
Oynuyorum. Hepsini karıştırdım. Koyu mavi çıktı.
Ya karıştırmışsınız. Buğra ne yaptınız siz?
Koyu mavi çıktı.
Yaptık.
Ne yaptınız siz böyle bu hamurlardan?
Hamur oynadı.
Ya bu ne?
Kumbara.
Metin Ali bu ne?
Ben de mama.
Gel gel. Gel bir bakalım bu ne?
Bu kumbarada ne var?
Bu kumbara kimin kumbarası?
Benim.
Buğra? Metin?
Ne?
Kimin kumbarası bu?
Benim.
Ya kitap kumbaram diyor. Metin Ali senin mi?
Hı.
<gasps> Buğra içinde ne var?
K.
Para var. Bak.
Açıyor.
Ha bak. Ne yapacağız biz bu kumbaradaki paraları çocuklar?
Açacağım.
Metin Ali sen ne yapacaksın bu paraları biriktirip?
Yiyeceğim.
Hadi söyle. Ne yapacaksın?
Yiyeceğim. Harcayacağım. Yemekler yiyeceğim.
Emin misin? Bu sanki kitap kumbarası.
Ne?
Kumbara bak.
Kitap dışında her şeyi kullanırım.
Hayır. Hayır bak. Metin anlatır mısın anneciğim? Ne yapacaksın bu kumbara?
Şimdi bu kumbarayı kitap kumbarası, yani kitap dışında her şeyi kullanacağım.
Hayır. Biz bu paralarla ne alacağız?
Kitap.
Süpersin. Bu Metin, Buğra bak bu Metin Ali'nin kitap kumbarası, tamam mı?
Kitap kumbarası.
Bu paraları biz biriktireceğiz. Ne yapacağız? Kitap alacağız, tamam mı? Sonra ne yapacağız? Buğra gel, burada ne var bak.
Şekerleri yiyeceğim.
Ya şeker var burada. Kime vereyim ben bu şekerleri? Buğra ister misin?
Bana.
İster misin? Gel bakalım şöyle. İster misin?
Çabuk.
İster misin? Hangisini açalım sana? Hadi. Hadi hangisini istiyorsan söyle.
Bu.
Bu. Turuncu mu?
Kırmızı.
Kırmızı. <gasps> Pembe.
Kırmızı. Kırmızı.
Kırmızı mı?
Kırmızı.
Hangisi? Metin Ali sen hangisini istiyorsun?
Ben Mavi.
Hangisi?
Ya turuncu turuncu.
Mavi. Bir bakalım hangi renkler var bakalım. Buradan daha güzel görünüyor.
Yeşil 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 yeşil.
Buğra hangisini istiyorsun sen?
Kırmızı kırmızı.
Kırmızı. Hadi bakalım kırmızı açalım.
Yeşil istiyorum ben. En alttaki yeşil.
Açacağım ben oluşuma şimdi. Açtım, açtım, açtım. Hadi bir tane kırmızı al bakalım. Bir tane ama dokunmayalım hepsine. Hah tamam. Yunus Metin Ali sen de. Dur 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 yavaş yavaş oğlum dökülecek. Oğlum yavaş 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 koş. Bunlar sıcaktan yapışmış ya oğlum. Böyle düzgün tut düzgün. Aferin yavaş yavaş tamam. Hadi bakalım. Buğra güzel mi? Beğendin mi şekerleri?
Mükemmel.
Beğendiniz mi? Hadi afiyet olsun.
Anne bu ne?
Ne?
Anne bu ne?
Oğlum bu ne?
Anne bu ne diyorum?
Ne bileyim ne oğlum? Bu tahtalar da ne?
Bak. Anne ben oyun oynuyorum. Bu ne?
Oğlum ben nereden bileyim? Aa,
Aha bu.
bu ne?
Abinin aldığı tank işte. Ben de istiyorum ya.
Oğlum bu tank nereden geldi? Abi hangi ara almış bu tankı?
Bilmiyorum ki. Salonun ortasında buldum. Bunlar vardı.
Oğlum bu buranın içinde parçalarını mı birleştirmiş?
Herhalde. Ya.
Ha Metin Ali geçen gün para istemişti benden. BİM'e mi gelmiş herhalde, oradan almıştı yanlış değilsem. Ne yapacağız biz bunu? Onun oğlum.
Ya ben de istiyorum.
Tam ağlamana gerek yok, sana da alırız. Zaten var, al işte birlikte oynarsınız.
Hayır ben vermez o.
Nasıl vermez?
Vermez.
O birlik oğlum zaten dağılıyor. Oynasanız elinizde kalır.
Ya hayır. İstersen bunu kırarım ha. Ay ben gizli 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 salon olsun.
Oğlum
Kırayım mı?
gizli gizli niye kırıyorsunuz?
Kırayım mı? Yapayım.
Hayır.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Oğlum abi nasıl?
Burada kırayım. Burada kırayım.
Metin Ali. Hayır hayır yapamazsın tekrar onu.
Kırıyorum. Kırıyorum. Kırıyorum.
Hayır hayır.
Kırıyorum. Kırıyorum.
Hayır Metin hayır. Hii. Takabilir misin Metin?
Bilmiyorum.
Oğlum ya abin ne zorluklarla yaptı. Hayır yapamazsın bak tekrar. İnan ki bak kızar sana kızar. İnan ki kızarsa karışmam. Metin Ali ya.
De boş ver. Hayır o benden habersiz.
Hayır hayır. Anneciğim yapma yazık. Yazık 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 anneciğim yapma.
Hayır. Yapacağım yapacağım. Ah.
Yapma yazık ya. Yazık anneciğim niye öyle yapıyorsun ya?
Dur şunu da çıkaracağım.
Metin Ali. Üzülecek ama abin çok.
Hayır benden ama hep bir de bana söylemeden almış. Arkadaşlarıyla aldı herhalde.
Alsın oğlum. Bana söylemişti.
Hayır.
Benden izin almıştı. Oğlum gerek yok yok yazık. Oğlum yapma çıkarma.
Hayır hayır hayır. Çıkardım.
Ama abin çok üzülecek.
Hayır ya.